Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yanımda Seyka yok ama birazdan muhtemelen gelir. Günlerden cuma saçlarımı kestirmeye gideceğim artık en sonunda arkadaşlar. Çünkü çok gereksiz uzadı. Ben de bıktım. Geç kestirmek desem bile aslında arkadaşlar böyle şu arka kısımdaki kabalığı ve yanlar uzadı biraz. Daha önce berber videosu çekmiştik hatırlıyorsanız. Umarım bugün de video çekmeme izin verirler. Çünkü kişiden kişiye göre değişebiliyor biliyorsunuz. Ben işte kameraya çıkmak istemiyorum. Videom çekesin istemiyorum falan. O halde arkadaşlar ben artık dışarı mı çıkacağım derken yanımda acaba kimleri görüyorum? Siz kimsiniz ya? メルバラムスムスメハバナスムスイムテシケデリムセデナスムス。バネイムテシケデリムグニナフジャスピキなんかコナイトツァミナセカノこトメチョメテテテオデリ。ケシオガスゴイカワイトカ、カミノケスゴキイカンジトカ、メチョワカキメマセネトカティテテ。オラエチリオラワラテ

で上ちょっと整えてもらって後ろここら辺がすごくパンパンで見えちゃうんで短くしたいんですよねここちょっと寝ないようにそうですはいはいここ赤下たビロシキメラマッシュカデオか今回撮ったのはいつでした結構半年ぐらいた半年ぐらいですかね新人さんですかだいぶ新しい顔そうです少し変わってはいます今回はこの際のとこまで三を 3グって入れて、はい、でここまで 1mm200、はい、から3ーションそうですよねはい Oh, nice. トルコにいる美容室そういう方が結構見るんですよ。でコメントも来るんですよ。<う>あ,あやり方違うんだとか、<ー>こういうことが全然取ること違うとか。やっぱ見てる目線が見てるところが違うんで、そううこ向こうにとっても勉強になってるかと思います。うう <laughs> 同じ教室だったら余計見ますよね。そうですそうで見る箇所が違いますよ。<laughs>

Sí. Bir Teşekkür ederim. Arkadaşlar saç kesimimiz bitti. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben çok sevdim. Hoşuma gitti. Abinin de eline sağlık bu arada. Gerçekten mutlu oldum o halde hesap ödeme gidiyoruz. Bu arada yine çok yakışıklı, sempatik bir abi saçlarımızı kesti. Kanaldaki kişiler muhtemelen yine abinin hesabını ver, ismini ver, numarasını, adresini, telefon numarasını ver diyecekler diye düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Abi bu arada evliymiş. Kendisine sordum video bittikten sonra. O yüzden herkes ayağını denk mi alsın diye de söylemeden edemiyorum arkadaşlar. O halde merak ettiğiniz yorumlar, özellikle berber, kuaför arkadaşların yazmak istediği şeyler varsa, sormak istediği şeyler varsa gönderin yorumlarda. Ben de elimden geldiğince eğer bir dahaki geldiğim seferde abilere sorup e, cevaplarını almaya çalışırım. Onlar da çok meraklılar bu konuda. Türkiye'de nasıl oluyor bu işler diye bana çok fazla soru sordu. Sohbet muhabbet ettik. Video dışında çok hani çekingen bir insan olduğu için aşırı fazla böyle videoya çıkayım muhabbetleri de olamadı maalesef. O yüzden bu haftalık bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.